Buraya tıklayın ve Tayo'nun kanalında Titipo ile tanışın.
Raylara kayalar düşüyor. Bu Eric'in yolu üzerinde. Ona hemen haber vermezsem kaza yapabilir.
Kaza mı?
Vakit kaybedemeyiz. Bizzat gidip söylemeliyim. Teo, mikrofon sana emanet.
Aa, tamam, tamir edeceğim.
Motorunu alabilir miyim?
Motorumu mu?
Teşekkür ederim.
Bay Hab bir kazayı önlemek için Eric'i yakalamaya çalışıyor.
Artık çok az kaldı. Eric! Eric! Hı? Neden yavaşlıyor bu motor? Oo, olamaz. Benzini bitmiş. Dur Eric! O yol tehlikeli. Eric!
Ah, ne güzel bir gün. <laughs>
Eric! Ay, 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 ay.
Bay Hab, bir sorun mu var?
Eric bir kaya yığınına doğru ilerliyor. Onu durdurmam gerek.
Oo.
Beni götürür müsün?
Evet, binin Bay Hab.
Tamam.
Hop.
Eric!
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 Sanırım bizi duyamayacağı kadar uzağız.
Ne yapacağız peki? Acele etmeliyiz.
Ona olabildiğince yaklaşacağım.
Eric! <laughs>